Kahramanmaraş'ta özellikle işlek caddelerde sürücülerin ikinci sıraya park etmesi şehir içi trafiğini olumsuz etkiliyor.
Kahramanmaraş'ta sürücüler yine alışkanlıklarını değiştirmedi. Şehrin en işlek noktalarında ikinci sıraya park eden sürücüler nedeniyle trafikte uzun araç kuyrukları oluyor. Özellikle iş çıkış saatlerinde yayalar da bu durumdan muzdarip olurken sürücüler arasında da zaman zaman tartışmalar yaşanıyor.
Günün yoğun saatlerinde araçlarını yol kenarında uygun park alanı bulamayan sürücüler ikinci sıraya park ederek hem trafiğin akışını yavaşlatıyor hem de vatandaşların güvenliğini tehlikeye atıyor. Özellikle Trabzon Caddesi, Atatürk Bulvarı ve şehir merkezindeki dar sokaklarda sıkça görülen bu durum, toplu taşıma araçlarının ve ambulans gibi acil araçların geçişini de zorlaştırıyor.
İkinci sıraya park edilen araçlar nedeniyle ilk sırada yer alan araç sürücüsü aracını bulunduğu noktadan çıkarmak istediği zaman bu pek mümkün olmuyor. Hele bir de ikinci sıraya park eden araç sürücüsü aracına bir cep telefonu numarası koymadığı zaman işin içinden daha da çıkılamaz bir hale bürünüyor.
Kısa süreli beklemeler için yapılan hatalı parkların bile zincirleme trafik sıkışıklıklarına neden olduğu belirtiliyor.